Ben sürekli gene sallanıyorum bu arada.
Yeşim'e atacağım. Yeşim de geçti. Oha, deprem oluyor. Deprem oluyor. Oha!
Mesela deprem oluyor dedikten sonra beklememeniz lazım. Bugün babamlara da anlattım. Hepiniz ee, yaşam üçgeni oluşturabileceğiniz bir alanı belirleyin tüm aile bireyleri için. Deprem olduğu zaman eğer giriş katında böyle hızlı dışarı çıkabilme şansınız falan yoksa girin oraya saklanın. Yani sen yıkılana kadar deprem oluyor tabii, bu arkadaşın panik atağı vardır, e, paniktir. Ben de diyorum ya beş nokta sekizlikte böyle kaldım.
Bu arada aslında işin doğrusu deprem bitene kadar dışarı çıkmamak.
Doğrusu o zaten. Çünkü dışarı çıkarken merdiven kullanacaksın. Şiddetli bir deprem vurursa o merdiven direkt yıkılacak.
Giriş katındaysan ayrı da
E, giriş katı, ben giriş katında oturdum yirmi yedi sene. E, depremi de giriş katında yaşadım. Hep planım şeydi. Deprem oldu mu kapıları hemen aç, sıkışmasın. Herkes dışarı çıkar. Bağır evde, herkes dışarıda koşsun abi millet. Çünkü o bir avantaj ama şimdi sen sekizinci kattasın. Sike sike kendini evin içinde güven alman lazım abi. Bir yere yatacaksın. Devam izleyelim bakalım.
Oha!
Ha, panik atağı var. Bu direkt panik atak abi.
panik atak var ama.
Ha?
Panik atağı var.
Direkt var ya. Ya abi ee... neyse dur. Şey videoda mı? Video oğlum sen şunu bir çıkarsana. Sen burada bir şeye bastın mı?
Hayır.
Bir dakika dur.
Ne oldu, ses mi gitmiyor?
Ses. Oğlum bunun bir düğüm... Ha, se, se, se. Tamam şimdi mikrofonu aktif etti. S. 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 Oğlum bu mikrofondan dolayı değil lan. Bu direkt çift ses alıyor bir yerden. Dur bakayım. Ya benim sesim değil ki sadece. Video sesi de öyle geliyor.
Ama yayında hayır, çift ses almıyor abi. Sen şimdi yayından bunu açtığın için.
Hayır hayır hayır. E, e, şey videoda ekolu geliyor. Dur bir dakika. Şunu bir kısayım. Sesimiz düzeldi mi lan yoksa? Bir dakika. Bir kısayım. Sesimiz düzeldi mi lan yoksa? Bir dakika. Az siktir. Sesimiz düzeldi mi? Amına koyayım ya. Bu setup'ı değiştirdim ya. Masaüstü sesi bunun kulaklığın mikrofonundan alıyormuş.
Ha.
Haydi. Açın lan eko yazanların hepsinin banını. Tek tek. <laughs> Neyse dur şunu izleyelim.
Panik atak geçiriyor direkt.
Hiç geçirdin mi panik atak?
Yok.
Ben de hiç geçirmedim.
Ü- Üzüldüm lan.
Annem çok geçirir.
beş sekizde yaşadı mı lan şeyde?
Deprem oluyor lan. Deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Deprem oluyor şu an İstanbul'da, bir dakika. Bayağı oldu, bayağı oldu.
Bayağı deprem oldu. Bayağı bayağı oldu.
Wow, bir dakika bir dakika dur.
Wow. Oğlum nasıl sallandık lan? Hala sallanıyor.
Viko mu o da?
Oha! Hala devam ediyor.
Vik Reis Bursa'da değil mi oğlum? Orada da hissedildi demek.
Selamlar. Seydun hoş geldin.
Ha burada işte.
Deprem oluyor şu an.
Deprem oluyor şu an İstanbul'da, bir dakika.
Wow. Bayağı deprem oldu.
Bayağı oldu, bayağı oldu.
Bayağı bayağı oldu. Wow.
Wow, bir dakika bir dakika dur.
Oğlum nasıl sallandık lan? Hala sallanıyor.
Oluyor.
Deprem mi?
Abi de ananı sikeyim.
Oha! Orası neresi lan?
Ne oluyor lan?
Direkt tüydü oğlum.
Ha siktir lan.
Abi çok kötü deprem oluyor.
Aa.
Bahçeşehir mi? Abi oralar çok fena ya. O Avrupa yakasının o Bahçeşehir, Başakşehir tarafları falan çok fena hissedecek o depremi.
Direkt. Avcılar mavcılar direkt abi. Altı bomboş yani.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada da deprem oluyor abi.
Her yerde oluyormuş.
Oğlum deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem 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 deprem. Ananı sikeyim. Çok çok kötü deprem oldu. Ananı bacını sikeyim.
<laughs> Abi ananı başını sikeyim diyerek de gitmez.
Ananı sikeyim.
<laughs> Baksana.
Ananı sikeyim.
Bak hemen telefon.
Ananı sikeyim.
Tamam abicim <laughs> tamam ya.
İyiyim iyiyim.
Deprem mi oluyor? Evet. Deprem oluyor.
Kafa rahat lan, güneşe bak.
Ama evet, evet bayağı.
Hala oluyor. Arkadaşlar deprem oluyor, durun.
Oğlum o da İzmir'de değil mi?
Ananı sikeyim, bırakamam. Seri maçındayım.
Kim o arkadaki?
<laughs> Kanka seri maçındayım,
<laughs> Abi bir şey isteyeceğim.
Gözde mi o?
Gözdeyse de gözde buraya yatılır mı ya?
Ama bu ikisinde de panik atak var.
Ama buraya yatılmaz ki abi öyle, o ne ya?
İşte. Abi işte o an
Oğlum ezilirsin, ağzın kıçına girer lan. Öyle bir şey yok. Yan yatın yan. Kafanızı koruyup cenin pozisyonu.
bırakamam.
Ha, taşak geçiyormuş.
Hala oluyor.
Ha taşak geçiyor, gülüyor ya.
Bak aynen şöyle duruyorsun, tamam mı?
Deprem oluyor.
Ha bu Eren'inki çok fena. <laughs> Eray çok korkmuş garibim ya. Korkulmayacak gibi değil abi.
Onanı sikeyim.
Birçok kişi onun ciddiyetini bilmiyor.
Onunu sikeyim.
Abi Silivri'de üç günden beri, üç dört günden beri hiç durmadan deprem oluyor. Hayır olsun bakalım.
Hala sallanıyor.
İnşallah öncü oyuncu değildir de.
Söylediğin üzerine mi oluyor şu an cidden?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Etkilemiyor burayı herhalde. Şu an Liv deprem oluyor. Evet. Silivri'de muhtemelen gene. Has siktir!
Ama abi.
Yuh!
Bu ara Ankara'da da oldu bir, birkaç kere.
Evet abi fena sallandık. Şimdi geldi buraya.
Şimdi geldi buraya. <laughs> Önceden haber verdi chat'tekiler.
Ha, herkeste de
Ananı sikeyim.
Bu ilk deprem beş sekizlik bu.
Ananı sikeyim. Evet. Ananı sikeyim. Bekleyin, geliyorum.
Bütün abonelikleri ve şeyleri okuyacağım bu arada.
Yayın çarpılmadı. Biz çarpılıyoruz şu an. Bekle, geliyorum.
Knoçiler Histerya mı tercih ediyor bilmiyorum ama mesela Knoçi de hiç görmüyorum. Burada. Aha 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 aha. Deprem oluyor gençler. Deprem oluyor. Deprem oluyor gençler. Deprem oldu. Deprem oldu. Bir saniye. Hala olmaya devam ediyor.
<laughs> Adam canlı yayında bayağı anlık deprem bildirisi yaptı ha. Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oldu.
deprem sırasında ne yapıyordunuz diyor.
Bir saniye.
Kim?
Bir Hakan diye bir abone var.
A- o, anlatırız.
Aa! Aa!
Evet, kamera sallanması çok.
Aa! Deprem oluyor.
Uy vurdu bak. Ya işin boktan tarafı bak deprem olduğunu anlıyorlar ve sonra şey oluyor ya. Hani böyle bir sert vuruyor. İşte doksan dokuzda o bela sikendi.
Evet.
Yani on saniye on beş saniye böyle böyle sallandık. Bir durur gibi oldu. Bir koydu amına koyayım. Langada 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 nasıl biliyor musun? İşte yıkıcı oldu zaten. Yıkıcı darbeyi yarısından sonrası vurdu. Çok kötüydü ya.